Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaz aylarına yavaş yavaş giriyoruz, sıcaklar arttı. E, doğal olarak da ilk başta aklımıza gelen dondurmadır. Herkesin kendi evinde rahatlıkla yapabileceği güzel bir dondurma tarifi vermek istiyorum. Malzeme listem sekiz gram mahlep, özellikle aktardan aldım. bir litre süt, bir buçuk bardaktan biraz daha az şeker, bir paket vanilya veya vanilya özü. Sütü ocağa alıp yapma işlemine başlayabiliriz. Ocaktaki sütü kaynama derecesiyle birlikte toplamda kırk kırk beş dakika kadar kaynatmamız gerekiyor. Ayrı bir kapta şekerimizi, mahlebimizi ve vanilyamızı güzelce karıştırıyoruz. Sütümüz iyice kaynadı. Kaynayan sütümüze yavaş yavaş şekerimizi ilave ediyoruz. Ben şekerimi önceden içerisine biraz süt koyaraktan eritmedim. Siz ocağa koyduğunuz sütün bir miktarını ayırıp şekere ilave ederekten eritebilirsiniz. Mahlepli şekerimizi sütümüze yavaş yavaş ilave ediyoruz ve sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bu karıştırma işlemi pişme süresince yavaş yavaş orta ateşte sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar kaynattım. Güzel bir kıvam aldıktan sonra altını kapatıp soğumaya alıyorum. Dondurmamı bir saat kadar soğuttum. Mikserle bir beş on dakika güzelce çırpıyorum. Bu çırpma işleminden sonra dondurmamızı buzluğumuza atıyoruz. iki saat dinlendikten sonra çıkartıp mikserle tekrar çırpma işlemi yapıyorum ve daha sonra tekrar buzluğa atıyorum. Aynı işlemi iki veya üç kez tekrarlamamız gerekiyor. Hazır olan dondurmamı buzluğuma koyabileceğim bir kutuya boşalttım. Bir gün donmasını bekledim. En az sekiz saat donması gerekiyor. Bir gün beklettiğim dondurma artık yemeğe hazır. Kıvamı çok güzel olmuş. Şu an kaşıkla almaya zorlanıyorum. Size şöyle dondurmamı nasıl lastik gibi uzadığını ve kıvamlı olduğunu göstermek istiyorum.
Kesinlikle buzlanma yok. Dondurmacılarda nasıl yediysek birebir aynısı. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.